Dün gece gözüme uyku girmedi, saatler boyunca düşündüm seni. Dün gece gözüme uyku girmedi, saatler boyunca düşündüm seni. Gözlerim yollarda, dilim duada, Tanrı'dan bin defa diledim seni. Tanrı'dan bin defa diledim seni. Diledim seni, diledim seni. Ansızın karşıma çıksan diyordum, İnan ki başka şey istemiyordum. Ansızın karşıma çıksan diyordum, İnan ki başka şey istemiyordum. Kimi görsem sana benzetiyordum. Sensiz ne haldeyim görseydin beni. Sensiz ne haldeydim görseydin beni. Görseydin beni, görseydin beni, görseydin beni. Tut artık ne olur, tut ellerimden, sakın mahrum etme beni sevginden. Tut artık ne olur, tut ellerinden, sakın mahrum etme beni sevginden. Ruhumu bir alev sardı derinden, sensiz nasıl yandım görseydin beni. Sensiz nasıl yandım görseydin beni. Görseydin beni, görseydin beni. Ansızın karşıma çıksan diyordum, İnan ki başka şey istemiyordum. Ansızın karşıma çıksan diyordum, İnan ki başka şey istemiyordum. Kimi görsem sana benzetiyordum. Sensiz ne haldeyim görseydin beni. Sensiz ne haldeydim görseydin beni. Görseydin beni, görseydin beni, görseydin beni.